Sonra bugün sizlerle birlikte <clears throat> sesim yana basık. Bugün sizlerle birlikte yine gördüğünüz üzere şöyle video başlığından gördüğünüz üzere şurada premium araçlardan coin'li olan araçların alayını size <clears throat> bu çekilişte vereceğim arkadaşlar. Tabi bunu yapmak için şartlarımız var arkadaşlar. Şartsız olur mu? Tabii ki de olmaz. İlk önce şuradaki coin'ler şöyle şunu vereceğim. Daha sonra şöyle McLaren vereceğim. Daha sonra şuradan bunun ismini Corvette yok. Ya Ferrari, bunu unuttum ben arkadaşlar, boş verin. Şunu vereceğim. <coughs> Şunu vermeyeceğim. Şunu vereceğim. Şunu vereceğim. Daha sonra şunu vereceğim mi lan? Vereceğim. Tamam, şunu da vereceğim. Yani bende çizim olmayanların tüm alay coinleri vereceğim. Bu ne ara coin'liydi lan? Tamam, şöyle Porsche vereceğim. Bunu vereceğim. Bunu da vereceğim. Oğlum tamam, bunu da vereceğim. Tamam, bunu da. Tamam, bunu da. Ama bunu arkadaşlar veremem maalesef. Bunda Lüks Artwin çizimi var. Onu hiç veremem. Bunu vereceğim. 5000 coin bu arada. Bunu vereceğim. Bunu vereceğim. Tamam, bak şimdi tam masrafları falan bir 30.000 coin falan yapıyor. Bunu vereceğim. Alfa Romeo'ydu. Bir tane Porsche var. Bir de Jeep. Bu ikisi 4000. Tamam, 5000 coin onlar. 15.000. Yok. 5000, 10.000, 15.000. Diğerlerinden <coughs> 15 tane sayarsak tamam. <coughs> 30.000 coin değerinde çekiliş yapacağız. Çekiliş yapacağız. Size katılmak istiyorsanız şartları zaten ben yorumlara koyarım. Tabi katılmak için şöyle söyleyeyim. İlk önce kanalıma abone olmanız şart arkadaşlar. Bunu yani kanalıma abone olup zilleri de tüm açmanız gerekiyor. Aksi takdirde çekilişe katılamazsınız. İkinci <coughs> şartımız bu videoya like atmak arkadaşlar. Like atarsanız video daha da öne düşer ve artık ben de sık sık çekilişler yapmaya başlarım sizin için. Üçüncü şartımız arkadaşlar, benim yan kanalım olan Azura Gaming kanalıma da abone olmanız şart. Dördüncü ve sonuncu şartımız ise arkadaşlar, yok. Dördüncü ve sonuncu şartımız ise bağlantıyı kopyalayıp yorumlara yapıştırıp daha sonra da ben yazmanız yeterli arkadaşlar. <coughs> Bunu yaparsanız zaten ben anlarım çekilişe katıldığınızı. Daha sonra da işte çekilişte belki yani siz de kazanırsınız. Yani sohbet 30.000 coin <coughs> 30.000 coinlik değerinde araçlardan geçiyor. Yani size kazanmak istiyorsanız tabii ki de söylediklerimi yapmayı unutmayın. Tabii bu fırsat kaçmaz arkadaşlar. Kaçar. Her neyse, siz anladınız. Bence ben olsaydım mesela, coin'im olmasaydı yani katılırdım ben. Bu arada yorumlarda da <coughs> rankınızı, rütbenizi yazmayı unutmayın. <laughs> Ben de expert bu hesapta, profesyonela az kalmış. Her neyse, videomu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Çekilişe katılma şartlarını zaten söyledim. Umarım çekiliş hak ettiği kişiye çıkar, yani ihtiyacı olan kişiye çıkar. O zaman hoşçakalın diyorum. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.